Şarköy elli dokuz.
Oo, süper.
Arkadaş.
Şarköy elli dokuz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Burada gerçekleştirilecek.
Şarköy elli dokuz.
Dinlemek, katılmak.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Kapatmana gerek yok Kemal abi. Şeye kadar, V S'e kadar bir video daha yaparız.
Reis'in burada bir şeyini çekelim.
Abi ben geçen çektim. Veis e, bayramda. Onun müjdesini de verelim gerçi. Bayramda bütün şubeler açık olacak. Biz de büyük bir ihtimalle galiba bir aksilik olmaz Kumbağ'da olacağız galiba bayramda. Bayramda Kumbağ'a gideceğiz. Hayırlı işler. Cevizler yerli mi?
Yerli abi, bahçeden, köyden, kaynanamın köyünden.
Kaynananın mı? <laughs> Evet. Kaynanamın köyünden diyor ya. Bülent arkadaşımıza da selam olsun. Evini görsün arkadaşım uzaktan da olsa. Ne diyordum abi? Bayramda Veis'in bütün şubeler açık olacak. Buradaki şube taşınıyor. Şu anda zaten arkadaşlar taşıma işlemi yapıyorlar herhalde. Masal Kafe var ileride. Masal Kafe'nin olduğu yer Veis Kafe olacak. Yani Veis Dondurma. He? Öyle mi?
Abi bir hafta okul tatili oluyor ya.
İşte o yüzden şubelerin hepsi açılacak abi. Hizmet verecek. Biz bayramda büyük ihtimalle burada olmayacağız herhalde. Kumbağ'da olacağız. Bak burası taşındı. Veis Dondurma burada artık değil.
Eskiden buradaydı.
Evet artık yok burada. Hizmet vermeyecek burada. Marmara Mobilya diyor. Kayınço! Yapıyor mu sporu be? Helal olsun sana kayınço. Her yerden bir akraba çıkıyor be ya. Şarköy bereketli yer. Dağılmışlar, her sokakta bir tane akraba çıkıyor. Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim ya Resulullah.
Şeyin bu Tarık burası değil mi? Öbür taraf girişiydi değil mi?
Neresi?
Tarık. Öbür
Tarık abim ben evini tam olarak nerede bilmiyorum ya.
bir arkadaki giriş.
Ya tam nokta atışı bilmiyorum yani. Burada S S K'da olduğunu biliyorum da. Nokta atışı olarak dairesini, evini tam olarak bilmiyorum. Hiç gelmedim, karşılaşmadık hiç burada.
Tarık abi arayacağım şimdi, bu birkaç gün geçsin. Hadi canım abi, havalar bak ağaçlar çiçek açtı, gelmen lazım. Biraz şey yapalım, siz arayın yani. Belki gaza gelir.
Ama şey e, doğalgaz orada yok ya.
Yok da işte evet.
Oradan üşürüm, korkutuyor.
Ya biraz yor biraz yorganları sarılsınlar abi.
Mayıs'tan önce gelmez o.
Zaten şu Mart geçtikten sonra artık abi doğalgaz olayı falan düşer. Kemal abi. Bak Veys burada abi.
Evet. Bence çok güzel yerde tuttu bu sene bu.
Evet evet. Buranın önü açık, daha iyi, geniş.
Emre Nasıl abi hep burada çok yapıyor genel.
Yani önüne masa falan atarsın çoması burada. Müşterilere güzel hizmet verirsin. İyi olacak ya. O Sarayburnu vardı ya. Sarayburnu olduğu, olduğu yerde de e, hizmete girecek. İsmail arkadaşımıza, arkadaşımıza selam olsun. Okan kardeşimize. Onlar bu sokakta oturuyorlarmış. İsmail'i biliyorum da Okan'ı bilmiyorum henüz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Pırıl pırıl ya. Maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah. Yapıyorsun sporu Kemal abi. Ben de büyüyünce senin gibi olacağım, bisikletçi.
Ben de büyüyeceğim, senin gibi olacağım. Şey çekeceğim, bir yol.
<laughs> Yakışır.
Giderken nasıl soğuğu hissetti gelirken
Vallahi sırtımıza vuruyor şu anda güneş. Kuçu. Gitme oraya bak, orada köpekler var, ısırır seni.
Evet arkadaşlar, Şarköy'ümüze geldik. Kemal abi Veys'in oradan şey yapalım. Sen eve kadar gideriz, orada ben videoyu bitiririm. Aleti falan oradan çıkarız. Nereye aşağıya? Veys'e doğru mu?
Belediye tesislerinin oraya doğru, oradan geri dönelim. Videoyu çekmek için yani.
Anladım canım. Ben onu yarın öbür güne sığdıracağım ya. Birkaç gün sonra çekerim o tarafları. Çünkü bunların hazırlanması biraz zaman oluyor, biliyor musun? Şu an sekiz dakika oluyor abi. sekiz dakika oluyor. iki dakika daha oldu en az kurtarıyor bizi. Gerekirse bir iskele turu yaparız. on dakikayı tamamlarız. Sen benim peşimden ayrılma. Ben neresi oraya. Şu ağaçların olduğu yerlerde kar yağdığında çok güzel fotoğraflar çekmiştim. Yine şurada sıfır bir daire deniz manzaralı satılık sıfır beş yüz otuz iki sıfır elli bir doksan iki altmış sekiz yazıyor, satılık. Manzarası da bu. Sevgi yolunda fiyatı yüksektir tahminimce. Arayıp bir bilgi alın. Ev almak isteyenler için söylüyorum. Burası bisiklet yolu abi. Sen buradan geçeceksin. Ona dikkat et. Bir de düdük çalıyor.
<laughs> Yol iste bizden ya. Şaka gibi. İki tekerleğe geç, bize takıl. İki tekerleğe geç. İnşallah. Kemal abi devam edelim abi. Mert Ekmek Fırını orada bitiririz. Ya gitmiyorsun orada var ya. Gene de düşüreceksin. Git işte. Tek elle bisiklet kullanıyorum. Tek elle video çekmeye çalışıyorum. Bir de trafikle uğraşıyorsun. Sıkıntılı.
Evet arkadaşlar, geldik yine bir videomuzun sonuna. Bugün çekmiş olduğumuz videolarımızın da son videosu bu. Sizler için kısa kısa da olsa on on beş dakikalık videolar çekmeye çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Alacağım, alacağım, gel.